Cumhurbaşkanı Sayın Berzins, saygıdeğer bakanlar, sayın misafirler, değerli basın mensupları, dost ve müttefikimiz Letonya'nın değerli Cumhurbaşkanı Sayın Berzins'e şahsıma ve heyetime göstermiş oldukları yakın ilgi alakadan dolayı özellikle teşekkür ediyorum. Bilindiği gibi e, selefim Sayın Abdullah Gül geçtiğimiz yıl Nisan aylarında Letonya'yı, Cumhurbaşkanı Sayın Berzins'e geçtiğimiz Nisan ayında ülkemizi ziyaret etmişlerdi. Ve karşılıklı bu üst düzey temasların ardından gerçekleştirdiğimiz ziyaret ülkelerimizin ulaştığı noktayı göstermesi bakımından önem arz etmektedir. Değerli basın mensupları, Türkiye'ye Letonya'yı bin dokuz yüz yirmi beş yılında tanıdı ve karşılıklı olarak diplomatik ilişki tesis etti. Tarih boyunca bağımsızlığı ve özgürlüğü için mücadele etmiş olan Letonya'nın bu mücadelesini gönülden desteklemiş bir ülkeyiz. Nitekim bu anlayışın bir neticesi olarak bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyetler Birliği'nin dağılması ertesinde Letonya ile yeniden diplomatik ilişki kurduk. bin dokuz yüz doksan dört yılında imzaladığımız dostluk ve işbirliği anlaşması Türkiye ve Letonya arasındaki ilişkilerin güçlü bir temele oturmasını sağladı. Letonya ile ortak evrensel insani ve demokratik değerler temelinde kurduğumuz ilişkiler her geçen gün daha da gelişiyor. Kurduğumuz ilişkiler her geçen gün daha da gelişiyor. Bu doğrultuda Türkiye, Letonya'nın yeniden bağımsızlığını kazanmasının ardından uluslararası sistemdeki haklı yerini alması yönündeki gayretlerine daima destek verdi. Letonya'nın NATO üyeliğini destekleyen ülkelerin başında bildiğiniz gibi Türkiye geliyor. iki bin altı yılında ülkemiz NATO'nun Baltık Hava Polisliği misyonu çerçevesinde bölgenin hava sahasının korunmasına fiilen katkı da sağladı. Biraz önce Sayın Cumhurbaşkanı ve beraberindeki heyet üyeleriyle gerçekleştirdiğimiz görüşmelerde ikili ilişkilerimiz kapsamında bundan sonraki süreçte neler yapabiliriz? Bunları etraflıca görüşme fırsatını bulduk. Ayrıca bakan arkadaşlarımız mevkidaşlarıyla yine bu görüşmeleri bugün öğleden sonra da devam ettirecekler. Ve bu görüşmelerde işbirliğimizin hemen her alanda daha da ileriye taşınması yönünde atılabilecek adımlar neler olabilir? Bunların ayrıntılarına girme fırsatını bulacağız. Ve iki müttefik ülke olarak Bölgemizdeki önemli gelişmeler ve uluslararası meseleler hakkında görüş alışverişinde bulunduk. Bu vesileyle Letonya'nın iki bin on beş yılının ilk yarısında Avrupa Birliği dönem başkanlığını üstlenecek olmasının ışığında ülkemizin Avrupa Birliği'ne üyelik sürecindeki mevcut gidişata dair görüşlerimizi de paylaştık. Letonya'nın Avrupa Birliği müzakerelerimizde ülkemize verdiği destekten ötürü Sayın Cumhurbaşkanı'na huzurlarınızda bir kez daha şükranlarımı sunuyorum. Yarım asırlık bir geçmişe dayanan Avrupa Birliği ile ilişkilerimiz çok yönlü fakat kötüdür. Avrupa Birliği'ne üyelik hedefimiz bizim için stratejik bir tercihtir. Türkiye'nin üyeliği Avrupa Birliği'ne stratejik, jeopolitik, ekonomik, kültürel ve sosyal boyutlarda artı değer katacaktır. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, Türkiye ile Letonya arasındaki ekonomik ve ticari ilişkiler de gelişmeye devam ediyor. İki ülke arasındaki ticaret hacmi iki bin on üç yılında üç yüz yirmi dört milyon dolar düzeyine yükseldi. Görüşmelerimizde Türkiye ile Letonya arasındaki ticari ve ekonomik ilişkilerin daha da ileri taşınmasına yönelik fırsatların değerlendirilmesi hususunda mutabık kaldık. Sayın Berzins, New York'ta yaptığı öneri doğrultusunda bilimsel alanda işbirliğimizin güçlendirilmesi amacıyla heyetimize üniversite temsilcilerimizi de dahil ettik ve üniversiteler arasında da bir işbirliğinin geliştirilmesi noktasında mutabık kaldık ve bu ziyaretimizde yanımda iki üniversitemizin, iki önemli üniversitemizin rektörünü de getirmiş bulunuyorum. Bu görüşmeleri yapacaklar ve ülkemizin bütün iş adamlarıyla ilgili kuruluşlarının yönetim kurulu başkanlarını ve bunun yanında girişimci kuruluşlarımızın temsilcilerini, C E O'larını, onları da beraberimizde getirdik. Birlikte biraz sonra bu toplantıda da bulunacağız. Tabii iki bin on üç yılında ülkemizi ziyaret eden Leton turist sayısı elli beş bini buldu. Bu önemli bir adım. iki bin on dört yılında bu sayının daha da artacağını ümit ediyorum. iki bin on beş yılında ilişkilerimizin doksanıncı yıl dönümünü idrak edeceğimiz dost ve müttefik Leton halkına Cumhurbaşkanı Sayın Berzins'in şahsında selam ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Paldies, un pirmo jautājumu uzdod Turcijas televīzija Haber.
Şimdi sorular. Birinci soru Türk Televizyonu Haber tarafından e, sorulacak.
Gündeme geldiğini, bu çerçevede Sayın Erdoğan size olacak efendim sorum. E, dün yaptığınız açıklamada Peşmerge'nin Kobani'ye geçişiyle ilgili olarak bu konuyu A B D'ye sizin teklif ettiğini söylemiştiniz. E, Peşmerge'nin Kobani'ye geçmesiyle ilgili bu teklif P Y D'ye silah yardımının bir alternatifi midir? Ve bu geçişlerle ilgili olarak ayrıntılar biraz daha netleşti mi? Geçişler nasıl olacak? Ne zaman başlayacak? Kimin kontrolünde olacak? Bu konuda Türkiye'nin önceliği nedir efendim? Teşekkür ederim. Bu konuda Türkiye'nin önceliği nedir efendim?
Her şeyden,
Teşekkür ederim.
her şeyden önce Sayın Obama'ya bizim teklifimiz, önerimiz şu olmuştur. Eğer Amerika, Türkiye, ki Türkiye olarak biz karşıyız, Amerika'nın da teröre karşı olduğunu, bu konudaki hassasiyetlerini bilen bir siyasetçi olarak, bir cumhurbaşkanı olarak P Y D'nin P K K ile aynı durumda olduğunu kendilerine telefon görüşmemde ifade ettim. O da bir terör örgütüdür dedim. Dolayısıyla burada P Y D'ye yapacağınız yardımlar bir terör örgütüne gitmektedir. Şu anda P Y D saflarında P K K'nın lider kadrosunda olup orada savaşan kişiler var. Bunları da kendilerine ifade ettim. Burada iki önemli grup var ki bunlar Kobani'de önem arz edebilen veya iş görecek gruplardır. Özgür Suriye Ordusu birinci tercihimizdir. İkinci tercih Peşmergelerdir. Ve biz Peşmergelere ülkemiz üzerinden kontrollü bir şekilde geçmelerine müsaade ederiz dedik. Ve tabii P Y D ilk etapta Peşmergeleri kabul etmedi. Daha sonra biliyorsunuz Peşmergeleri kabul etti. Ve Peşmergelerle ilgili de Kuzey Irak yerel yönetiminin belirlemiş olduğu sayıya da sıcak bakmadılar. Ve en sonunda iki yüz rakamında anlaştıkları haberini dün almış bulunuyorum. Ve tabii bu arada Amerika Özellikle Kobani'ye indirmekte olduğu silahlarda artık her şey belgeli, delilli biliyorsunuz. Bu silahların bir kısmının IŞİD terör örgütünün eline geçtiğini gördük. Bu bizi doğruluyor ve diğerleri de P Y D'ye geçti. Peki P Y D'ye ve IŞİD terör örgütüne geçen bu silahlarla ilgili olarak Türkiye bu işe olumlu baktı mı? Hayır, bakmadı. Türkiye'ye rağmen Amerika bu işi yapmıştır. Ve ben kendilerine şunu da söyledim. Dedim ki şu anda Kobani sizin için stratejik bir yer değil. Olsa olsa Kobani bizim için stratejik bir yerdir. Ve bu konuda hassasiyeti göstermesi gereken de biziz. Peki şu anda Kobani'de yaşayan var mı? Yok. Sivil halk zaten benim ülkeme geldi geçti. Ve iki yüz bin insan Kobani'den bizim ülkemize geçerken şu anda Avrupa'da yüz otuz bin kişi var. Yani tüm Suriye'den Avrupa'ya göç edenlerin sayısı yüz otuz bin, sadece Kobani'den bizim ülkemize üç haftada geçenlerin sayısı iki yüz bin. Bu çelişkileri görmemiz lazım. Ve bugüne kadar üç yüz bini aşkın insan Suriye'de öldürülürken tüm bu çelişkileri görmemiz lazım. Ve bugüne kadar üç yüz bini aşkın insan Suriye'de öldürülürken Türklerin sayısı iki yüz bin. Irak'ın üçte biri IŞİD terör örgütünün işgali altında. Peki orada şu anda ne yapılıyor? Bu da tabii önem arz ediyor. Hassasiyet yok. İki, gerekir diye düşünüyorum.
Uzdod Latvijas televīzija, lūdzu.
Labrīt, mans jautājums ir Turcijas prezidenta kungam. Daudzas valstis teorētiski ir paudušas atbalstu Eiropas Savienības valstis Turcijas iestājai Eiropas Savienībā. Tomēr tas nav rezultējies ar tādu ātru pāredzamu procesu. Vai jūs sagaidāt, ka Latvija izlēmīgi atbalstītu Turcijas iestāju, drīzu turklāt iestāju Eiropas Savienībā? Un kas ir jūsu galvenās prioritātes attiecībā uz Latviju? Ka Latvija izlēmīgi atbalstītu Turcijas iestāju, drīzu turklāt iestāju Eiropas Savienībā? Un kas ir jūsu galvenās prioritātes?
Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle biliyorsunuz Türkiye'nin Avrupa Birliği ile süreci elli yılı buluyor. Sene bin dokuz yüz altmış üç, Sene iki bin on dört, elli bir yıl. Ve ne yazık ki Türkiye bu süreç içerisinde sürekli oyalanan bir ülke olmuştur. Avrupa Birliği'nin süreci nasıl başlamıştır diye baktığımızda aslında bir demir çelik birliği olarak başlamış, daha sonra ekonomik işbirliğine dönüşmüş, şimdi ise artık siyasi ve sosyal bir birlik olarak ortadadır. Ve Türkiye bu süreçte örneğin Letonya gibi dost ülkelerin desteğini hep yanında hissetmiştir. Ama tabii öyle bir yapı var ki bir ülke hayır demesi halinde siz herhangi bir faslı açamıyorsunuz. Şu anda ben başbakan olduğum zaman bu fasılların sayısı on beşti ama şimdi bu fasılların sayısı otuz beş oldu. Böyle bir yapı var. Ve bunların içerisinde de biz şu ana kadar on dört faslın bir tanesinin aç kapasını yapabildik. Diğerlerinin sadece açılması söz konusu, kapanması yine yok. Bunların hepsi oyun esnasında ortaya çıkmış yeni şartlar. Ve bu şartların içerisinde şu anda sadece açılmasının yapılmasını konuştuğumuz bir dönemde dahi mesela on yedinci fasıl enerji faslıdır. Şimdi enerji faslı ile alakalı Türkiye her şeye hazır ama enerji faslı noktasında hala bir karar verilmiyor. Aynı şekilde şimdi yirmi üç yirmi dördüncü fasıllar var. Birisi yargıyla alakalıdır, birisi adalet, özgürlük bunlar. Ama enerji faslı noktasında hala bir karar verilmiyor. Aynı şekilde şimdi yirmi üç yirmi dördüncü fasıllar var. Birisi yargıyla alakalı. Önümüzdeki yılın ilk altı ayındaki dönem başkanlığı sürecinde umudumuz bu noktadan fazla. Yani biz inanıyoruz ki Letonya'nın dönem başkanlığında eğer bu mevcut üyeler içerisinde siyasi bir tavır takınılmazsa burada bir üç dört faslın açılabileceği inancındayız ve bundan dolayı Avrupa Birliği üyesi ülkelerle ilgili bakan arkadaşlarım, gerek Avrupa Birliği Bakanım, gerekse Dışişleri Bakanımız yoğun bir çalışma içerisindeler, bir trafik çalıştırıyorlar. Teşekkür ediyorum.
N T V'den Deniz Tüysüz efendim. Efendim, Avrupa Birliği'nin ilerleme raporunda çözüm sürecine yönelik övgüler yer aldı. Bununla ilgili olarak Türkiye'nin de yeni bir yol haritası var. Bundan sonra çözüm süreci ne yönde ilerleyecek, nasıl ilerleyecek ve neler konuşuldu burada yapılan görüşmelerde? Teşekkürler.
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii çözüm sürecine yönelik biliyorsunuz Başbakanlığım döneminde başlattığımız yoğun bir gayret var. Ve bu konuyla ilgili ülkemdeki farklı gruplara yönelik attığımız adımlar var. Ve bu cömert adımlar bugüne kadar geldi. Tabii bu çözüm sürecini hazmedemeyen gruplar var. Özellikle bölücü terör örgütü burayı tıkamak için, önünü kesmek için uzantısı olan siyasi partinin de ne yazık ki bu istikamette gayretleri sebebiyle bazı sıkıntılar yaşanıyor. Şu anda hükümetimiz son aldığı biliyorsunuz çalışmalar noktasındaki kararlarla yeni bir taslak üzerinde çalışmasını tamamladı ve bu taslakla ilgili son aldığı biliyorsunuz çalışmalar noktasındaki kararlarla yeni bir taslak üzerinde çalışmasını tamamladı. Trip parlamentoya zannediyorum sunacaklar. Kendilerinden de aldığımız bilgi bu istikamette ve ondan sonra bu süreci daha da güçlendireceğine inanıyorum. İnanıyorum ki tüm halkımız, milletimiz çözüm süreci noktasında ittifak halinde. Ama buna tüm sivil toplum örgütlerinin, siyasi partilerin de destek vermesi süreci çok daha güçlü kılacaktır diye düşünüyorum.
Paldies. Un pēdējais jautājums T V trīs.
Labdien, man arī būs jautājums Erdogana kungam. Turcija, tā var teikt, šobrīd ir ģeogrāfiski iespiesta starp diviem konfliktiem.
T V üç. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir soru sormak istiyorum. Türkiye coğrafi olarak iki tane ihtilafın ortasında. Bir tarafta Irak ve Suriye'deki sorunlar, bir de yukarıda Ukrayna, Kırım'daki sorunlar var. Acaba Moskova ile ilişkileriniz nasıl etkileniyor bu durumdan? E, acaba siz e, Vladimir Putin'in politikalarını kınıyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Tabii bu konuyla ilgili olarak Irak, Suriye, güneyde bizim için bir sıkıntı bölgesi. Tabii kuzeyde de yine komşumuz olarak Ukrayna, Rusya bunlarla olan ilişkilerimiz, daha doğrusu Kafkaslar olarak ele aldığımız zaman orada böyle bir ilişki noktasında bizim bir ağımız var. Ve tabii Ukrayna'daki gelişmelerin bizi ilgilendiren bir başka boyutu da Kırım boyutudur. Kırım'da biliyorsunuz Rusya'nın oraya el koyma konusu, işte burada bizim tarihi haklarımız şu bu vesaire gibi yaklaşımlarını bizler kabullenmediğimizi kendilerine ifade ettik. Bunu defaatle Sayın Putin'e de söyledik.
Orada bizim de Kırım nüfusunun yüzde on dördü Kırım Tatarıdır. Bunlarla ilgili bütün düşüncelerimi kendileriyle paylaştık. Tabii bizim Türkiye olarak biz bir NATO ülkesiyiz. NATO ülkesi olarak e, bu noktadaki kanaatlerimiz zaten Cardiff'te de sonuç bildirgesinde yerini almıştır. Ve Rusya'nın bölgede özellikle Ukrayna'ya yönelik Minsk sürecine yönelik atılan adımda özellikle Sayın Başkan Poroshenko ile de bunların hepsini defaatle konuştuk. Aynı şekilde Sayın Putin'le de bunları konuştuk. Artık bu bölgenin bir barış havzası olarak devam etmesi gerektiğini, bu tür el koymaların, bu tür oralardaki kan gözyaşı dökmenin hiçbir anlamı olmadığını kendilerine de ifade ettik ve bu ifadelerimiz karşısında tabii dünyadan da gelen birçok baskılar oldu ve şu anda bir barış süreci malum Minsk'te başlamış vaziyette. Temennimiz odur ki bu barış süreci artık sürekli olur ve Ukrayna üzerinde farklı tasarruflar yapılmaz. Görüşmelerimiz yine devam ediyor. Bu da devam edecektir.
Paldies! Preses konferenci beidzam.